Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evime, gönlüme, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün vallahi temizlikle uğraştım. Şu an akşam saati. Birazdan kurabiye yapacağız sizlerle. Çocuklara dedim kurabiye yapayım, değişiklik olsun. Şöyle malzemelerimi sayacağım birazdan. Bugün vallahi evi süpürdüm ama toz almadım. Ne yalan konuşayım. Hiç şeyim kalmadı böyle dermanım. Kendimi de yormak istemedim. Ve güzel haberim var. Karantinada çıktım ben arkadaşlar. Şu an için Ali, ben, Toprak karantinadan dün çıktık. <laughs> Eşim Allah'ın izniyle yarın çıkacak. 9 gün olunca mı karantinadan çıkılıyormuş, 14 gün değilmiş. Ama biz 14 günü tamamlayacağız. Evden çıkmayacağız tabii ki. Şöyle biraz süslendim. Moral olsun kendime. Değişiklik olsun. Vallahi şöyle modu <laughs> düşük değil de modu yüksek bir özlem görün istedim. Şimdi benimkiler. Ertuğrul nerede?
Ali! Toprak yaramazlık İstiyordum.
Ne yapıyor? Bir merhaba diyecek misiniz?
Şey, merhaba.
Şuradan ışığı yakın.
Ben Kaan'ı almak istiyordum gerçi.
Şimdi merhaba deyin.
Merhaba, merhaba, merhaba. Şey yapsam. Kurabiyeyi en çok isteyen bendim arkadaşlar.
Evler şöyle arkadaşlar mis gibi oldu her yer, mis mis. Ve burada da küçük aşkuşum var. Ay kolum koptu.
Anne, bu çok güzel.
Ne çok döndük.
Bu.
Şimdi Kaan kakaolu kurabiye istiyorsun. Biliyorsunuz ki benim çocuklar aşırı kurabiyeyi seviyor. Özellikle Kaan.
Anne ben de sevmiyorum.
Dün yapmıştık. Dün video gelmedi. 2 gündür video gelmiyor. Artık yarın izleyeceksiniz ya da atarım akşam. Sağım solum belli olmaz. Hadi hep birlikte kurabiye yapalım. Evet arkadaşlar, şurada yarım bir margarinim var. Bir çay bardağı pudra şeker, bir çay bardağı buğday nişastası.
Durdu Ali.
Hiç fark etmez. Bir adet kabartma tozu, bir adet vanilya, bir adet yumurta. Ben kakao yerine şu pudingden kullanacağım.
Bıdık.
Bizim mutfağın. Şimdi hepsini kırıp yapalım. Hadi siz içeri gidin aşk kuşlarım.
Anne tarifine bak sen de. Anne bakalım. Sadece.
Şunu çöpe atabilecek misiniz?
Ben atarım.
Hı. Şimdi bana su bardağı, çay bardağı lazım. Şu çay bardağı, dur.
Çay var.
Şunu yapalım. Şu daha iyi.
Anne bakıyorum buradan. El gitti.
Tamam. Şu yumurtayı kim atacak?
Ama görmedim ben. Aa bundan şık yapardım.
Ve 3,5 su bardağı un koyacağım canlar.
Üç bak.
Bazıları nedense benim çocuklarımın mutfakta benimle beraber iş yapmasına aşırı şekilde sinir olan insanlar var.
Un koyacağım. Mutfakta. Yapmıyorum ha.
Çocuğun eli her şeyin içinde olur mu? Yok tencereyi eline almış, yok bir yerini kesecek, bir yerini şey yapacak. Tabii ki ben de dikkat ediyorum her şeye. Bir yandan gözlerim onlarda.
Anne onların zaten abisi benim.
Şöyle
Anne ben dökeyim.
bir yandan yani gözlerim onlarda.
Vanilya da ben dökebilir miyim?
Şunları da aldığım bu baharatlık şeylerine falan koyacağım. Bir baharatlık böyle bakliyat kutuları almayı düşünüyorum arkadaşlar.
Anne onları da ben dökeyim. Onları sonra dökeceğiz.
Bir de makas.
Makas. Ha, içeride vardı makas nerede?
Aa, ısırarak mı açtın?
Makasım mı?
Isırma ama. Döktüreceğim, bekle.
Bu sefer ben döküyorum anne.
Çocuklar, ben döküyorum.
Tamam. Beraber dökersiniz.
Anne ama Ali buradan dökemez ki.
Yani neden çocuklarınızı iş yaptırmıyorsunuz ki?
Ben sanırım buradan.
Neden mutfağa sokmuyorsunuz ki? Yarın bir gün ne olacağımız belli değil. Allah göstermesin. Bakın bir korona olduk. Allah göstermesin.
Tutun abi. Ben de gelin.
Beraber tutun dökün hadi.
Anne ben tutamadım.
Allah göstermesin bana bir şey olsa yarın bir gün. Ya 3 erkek çocuğu malum. Tamam anneciğim.
Anne ben dökebilir miyim?
Hayat müşterek arkadaşlar. Dediğim gibi yarın bir gün ne olacağımız belli değil. Dur anneciğim, ağzını açma. <laughs>
Yani basit açılış.
Acil açıyor.
Al bunu da siz dökün beraber toprakla.
Anne ama ben dökemiyorum.
Ben dökmeyeyim, ben çöpleri
Tamam gel.
Toplayayım anne.
Ben
Ev pırıl pırıl olsun.
Hı.
Abi bile nasıl yapıyorum diyorsun?
Ay, tamam, bakayım mı?
Çöpleri alalım.
Bitti.
Tamam, atalım hadi. Oraya koyma istersen.
Ama koymuş.
Şimdi ben buradan un alacağım. 3,5 su bardağı. Durun anneciğim. Toprak, seni böyle bir alayım mı?
Çocuklar, arkadaşlar ben en iyiydim.
Tabii ki çocuklar varken rahat iş yapamıyorum.
Anne bu kadar yeter mi?
Bir yandan ona bakayım, bir yandan ona bakayım.
Anne. Anne ben dökeyim.
Ay toprak dur.
Şöyle bir.
Anne ben dökeyim.
Kıyafetini dökülüyor.
Anne ben dökeyim onu da.
Bir saniye anneciğim.
O bardağı.
Tamam anne. Dökün.
Dök hadi. İki. Tamam, sen de dökeceksin. Ben bir daha ben de.
Anne toprak bu arada elma diyor.
Bir de kaka diyor. Kaka yaptım.
Şöyle 3.
Tuvalete gittim mi? Dese daha güzel olur.
Tuvalete gideceğim daha iyi.
Hiç yapma.
Şöyle 3,5. Hayır, onu çırpmıyoruz.
Ne yapayım, çıkmıyor.
Elle
Elle.
Birazcık da sıvı yağ koyacağım ben arkadaşlar.
elle.
Sıvı yağ. Anne onu beraber, hep beraber koyabilir miyim?
Bir saniye bir şey konuşacağım. Hep beraber koyacağız. Bu arada yağdanlığımı soruyorsunuz nereden aldınız diye. Görümcemin hediyesi arkadaşlar. Tupper'ın ikili şekilde almıştı. Ne kadar aldı bilmiyorum. Bazen indirime de giriyor galiba. Takip edip alabilirsiniz.
Bunlar benim.
Tut.
Tut.
Hop, tamam.
Tamam.
Yeterli. En çoğunu
Kapatayım mı?
Hiçbir şekilde akıtma yapmıyor.
döküyorum.
Gerçekten çok memnun kaldım.
Merhaba.
Temizliği de bir o kadar kolay. Şimdi ben bunu yoğuracağım. Sonra tepsiye çocuklarla beraber şekil verip koyacağız.
8.
Aslında ben bunu camda yapacaktım görün diye.
Anne.
Ne yazık ki <laughs> unuttum, kusura bakmayın.
Anne. Anne. Anne çatalla da kurabiyenin kurabiye top yap.
Bu arada
Sonra çatalla başlayalım biz, olur mu?
top şeklinde,
Anne hiç kahve rengine
Öyle yapalım.
tamam.
Ama çatalla başlayacağız biz.
benzemiyor.
Tamam anneciğim. Bu arada çocuklarınızı sokun. Beraber yapın hadi yap.
Yapın.
Hadi.
Mesela yardım olur.
Anne ben burada oturabilir miyim?
Yapın hadi.
Büyüyünce ya mesela kendileri yapabilir.
Ben tek elimle yapacağım.
Bu arada mesajlar geliyor gruptan, şeyden. Tamam. Lütfen.
Tamam.
Ama öyle hemen şey yapıp eline şey yapma. Islayla sokma şu an buraya. Git yıka gel hadi. Hı. Çocuklarınızı sokun mutfağa.
Toprak şeyleri.
Onlarla beraber yapın. Batsın her yer. Önemli değil arkadaşlar. Onların bir daha çocuklukları geriye gelmeyecek.
Anne.
Çek şimdi, ben yoğurayım, şekil verirken görüşelim.
Ya siz bu.
<laughs> Sen burada dikil Ertuğrul Aga.
Ben ellerimi böyle yapacağım.
Hı?
Anne ben ellerimi üstümle kuruluyorum.
Hı?
Hep üstümle kurularım.
Hayır, üstüne kurulama. Havlu denen bir şey var.
Buraya oturacağım.
Evet arkadaşlar.
Galiba.
Şu an yoğuruyorum.
Anne bu deli işine bir şey
Hı? O tezgahın üstünden in anneciğim, kırılabilir, aklım çıkıyor çünkü.
Golden mu?
Hı hı. Evet arkadaşlar, şu şekil yapıyorum. Tamam anneciğim.
Anne ama
Benimkiler ellerini yıkayıp geldi. Bu arada 3,5 su bardağını ölçülü bir şekilde koyuyoruz arkadaşlar.
tertemiz.
Şimdi şuradan koy. Aa, benim üstümü kim pisletti?
Anne toprağın az
Bilmem.
Bakın.
önce.
İşte.
Anne ben
Dur anneciğim.
onu sonra biz onu koy.
Abi
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Biz hamurumuzu yoğurduk.
şimdi şekil vermeye.
Aynen.
Çekinler mi? Ama anne çatalla üstüne basacaktık.
Geç yap sen de gel. Tamam, sen çatalla bas. Al oradan çatal. Şimdi kurabiyelerimizi yuvarlak yapacağız.
Ben bunu alayım.
Kaan da üstüne şekil yapacak.
Anne bak
Ben dünya
Çok bastırma.
basamıyorum.
şeklinde yapacağım anne.
Biraz daha büyük yap anneciğim. Hı, Kaan.
Öyle yap.
Dur biraz aralarını açalım anneciğim.
Kare şeklinde yapabilir miyim?
Hı, tamam anneciğim.
Bir kere.
Kare mi? Anne kare değil, yuvarlak dedim.
He.
Al şunu da.
Pasta gibi.
Hı. Bir kere de toprak yapsın anneciğim. Çok bastırma, ezilir. Hafif bastır.
Anne ben bu çatalı basmayı istiyorum.
Anne böyle yaptım ben. Yuvarlak.
Şunu şöyle alayım ben.
Onu mu?
Hı hı.
Anne ben yaşamıyorum.
Toprak yap istiyorsan. O tepsiye yapmayacağız. Onda pişmeyecek. Bunda pişecek. Hadi koy. Anneciğim onda pişmeyecek aşkım. İnatçı keçiyim.
Aşçı.
Ballı katmerim.
Anne iyi mi?
Tamam.
Ay.
Şimdi yapma.
Şimdi yapmıyorum.
Toprak seni şöyle gösterelim.
Anne. Anne böyle.
Hı, Toprak da
Anne
Ben yapıyorum.
orada.
iyi mi?
Bak anneciğim çok hemen hıp hızlı yuvarla koy.
İyi. İyi değil.
Elinde yağsı şey oluyor.
Anne.
Yumuşatıyorsun.
Anne bak nasıl yapmış çocuk.
Dur ben sana vereceğim. Al. Cırlama.
Anne ben yuvarlamayacağım.
Ben böyle yuvarlak yaptım.
Yuvarlayayım. Ben böyle bastıracağım.
Tamam.
Kek gibi.
Yumuşatıyor anneciğim. Çok elinde öyle yuvarlama. Bak şöyle yuvarla hemen koy.
Böyle.
Tamam.
Ama o zaman şekil oluyor.
Oo Toprak Bey.
Toprak Bey yapabiliyor.
Dur anneciğim.
Anne.
Al benimkini de yap. Böyle.
Tamam. Tamam hadi yap Toprak.
Anne böyle sayı şeklinde de yapalım mı?
Abi. Anne.
Kendin alabilirsin.
Ali şey şeklini istemiyorum yuvarlak.
Sana da mı?
Biraz uzun yapacağım.
Yere dökmeyin anneciğim. Dikkatli olun. Hı.
Böyle bir yaptım anne.
Bir mi?
Olsun mu?
Olsun.
Onu koyabilirdim. Ama bunu
Ama çok çabuk pişer kurur, haberin olsun.
Bir mi?
Biraz daha kalın yapabilirsin ha.
onu atacağım.
Al anneciğim.
Anne bak bunları yapamamışlar.
Anneciğim elleme. İstediği gibi yapsın Tosbih'im.
Yapmış.
Tospik o tospik.
Hadi güzel olmuş.
Dünyanın en tospiği var ya.
Koyalım buraya.
Ali. Öyle bir değil anneciğim. Bak şöyle yuvarla. Şöyle bir kalın olsun biraz.
Anne oyun.
Sen upuzun yapmışsın.
Ha böyle. Böyle.
Arkadaşlar benim
Hı.
Bunu ben yiyeceğim.
kardeşim.
Siz yemeyeceksiniz.
Tamam. Al yap anneciğim.
Bir de üstüne bastım.
Dikkat et düşme.
Kaan'ın doğum günü sayısını yapın.
Anne doğum günüm geliyor.
Kaan'ın doğum gününe az kaldı. 15 Ekim babasınındı.
Ama babam bana doğum günü kış...
11 Kasım Kaan'ın.
Anne çüş. Babam bana doğum günü süsleme şeyleri alacak.
Tamam, doğum günü süsleme.
Ölecek adamla.
Ben yapacağım bu sefer size güzel doğum günü.
Anne 6 yaptım. 6. Olmadı.
Ali'nin de Aralık'ta.
6'yı koydum. Kaan bunu Kaan yiyecek.
Hı.
Benim için Kaan'dan kurabiye.
Kaan ezme anneciğim. Çok ezdin ama.
Bunu ben yapayım, kocaman yap.
Anne bitti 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 bitti.
Bitti mi?
Evet bitti bitti.
Bazılarını şöyle yapalım.
Pankek yapıyorum.
Al.
Alın, alın, alın. Alıp
Bitti.
hepsi bende daha.
Dur anneciğim. Bazı şöyle uzunlamasına.
Ekmek şeklinde yapacağım anne. Biraz ezeceğim.
Hadi başlıyorum. Ne demek?
Biraz ezeceğim anne.
Aa, açamadım.
Kaan ezdim, biraz yap.
Çok. Aa, onu nereye koyacaksın öyle?
Böyle, böyle.
He, tamam.
Böyle.
Ali bunu ben mi yiyeceğim?
Elini çekeceksin.
P harfi yaptım gerçi.
Tamam hadi.
Ters olsun ama böyle olsun.
Hadi gidin ellerinizi yıkayın artık.
Anne ellerim pislenmedi benim.
Ben de bunu koyayım. Beraber mi götürelim? Bir ellerimizi yıkayalım ama ilk önce.
Anne benim ellerim yıkandı.
Pis, bekle. Siz gidin yıkayın, ben de burada yıkayayım anneciğim. Tutun toprak dikiniz. Şöyle tutarsanız.
İyi ki doğdun.
Hadi fırına.
Kaan.
Bunlar fırına koydum. Şimdi şuraları silip temizleyeceğiz.
Niye böyle geldim? Odamı yere attım.
Dur anneciğim.
Üstüne aldım.
Pissin o. İyi olur.
Anne.
Şunları da hemen kaldırmak istiyorum. Tamam anneciğim, vereceğim.
Arkaya aldım. Havadan attım ama ha.
Şöyle koyayım mı sizi?
Anne canlı yayın yapalım mı?
Hı.
Canım.
Canlı yayın yapmayacağım. Hı.
Canlı yayın.
Evet, çocuklarımla yaptım gördüğünüz üzere. Kimisi çocuklarla yapmasını seviyor, kimisi sevmiyor.
Anne o P şeklinde olan benim.
Tamam anneciğim.
9. 9 olacaktı, tam yapamadım.
Hı.
Bakın ne kadar mutlular. Bir şey yapmadık aslında. Hafif öyle batan yer de olmadı canlar. Ya bilmiyorum. Bazı toplum niye çocukları mutfağa sokmayı sevmiyor. Dediğim gibi yarın bir gün bana ne olacağı belli değil arkadaşlar. Ne öğrenirse onlar için kar. Yangın oluyor, zelzelesi oluyor, deprem oluyor. Hayat yani öyle acımasız ki. Öğrensinler her şeyi. Ya benim şu tezgahın üstü niye boşalmıyor hiç? Uyup sinir oluyorum var ya. Hemen bunlarla yıkadım mı kaldıracaksın işte, yorgunluk şey. Kaldıramıyorum bazen. Şimdi hemen şunu da yıkayalım. Ya hani bazıları çocuklarımla mutfaktayken iş yapmamı sevmiyor. O bölümleri sevmeyen arkadaşlar atlatarak izleyebilir. Ama inanın sizler de çocuklarınızı mutfağa sokun arkadaşlar. Bakın onların ne kadar mutlu olduğunu göreceksiniz. Onların gözündeki ışık, sevinci göreceksiniz. Ya ne bileyim, hayat gerçekten acımasız. Bugün varız, yarın yokuz. Onun için her şeyi öğretin çocuklarınıza. Erkek çocuğudur, mutfağa girmez, yapmaz etmez demeyin. Yaptırın arkadaşlar. Beni göremiyorsunuz. Ne oldu?
Düştü. Ayağa kaydı düştü.
Ne yaptık biz? Ne yaptık biz? Kurabiye.
Ne yapıyor?
Anneciğim yanarsın, çık oradan.
Anne ben açabiliyorum tepsiyi bak.
Kurabiyelerimiz piş. Ama açarsanız havası kaçar, pişmez. Burada da güzelim çiçeklerim.
Kapat.
Canlar, kurabiyelerimiz bu şekil. <laughs> Bayağı büyük bereketli olmuş maşallah. Sıcak, yanacaksın çocuğum.
Altı ne? Anne altı nerede?
Bu kadar işte.
Bu kadar mı?
Hı hı.
Bir yapmış.
Yanacaksın, yanacaksın. An, kurabiyen nerede?
Hiçbir yerde.
Nerede kurabiye? Aa, yakaladım seni. Ne yiyorsun kurabiyeci?
Kurabiye yemiyorum ki, kurabiyem yok ki.
Elindeki ne?
Kurabiye değil.
<laughs>
Hani kurabiye.
Kurabiye yaptık. Kaan daha çok kurabiyeli istiyormuş. Pudingle yaptım ben, biraz tadı şey olsun diye. Diğer türlü mideme dokunuyor benim de şimdi. Onları yedirdim. Şimdi birazdan hikaye okutup Yatacağız arkadaşlar. Ben de videomu editler aktarırım. Belki yüklerim, belki yüklemem. Yarın şey yaparsınız. Sanki bugün böyle daha bir dinç, daha bir şey duruyorum. Bilmiyorum. Hani şu süreç bitti ya. İnsanın sağlığı gibi yok gerçekten. Ama hafif şurada bir yanma falan var. Bazıları diyor bayağı bir sürü etkisi geçmiyor diyorlar. Hayırlısı olsun. Rabbim tüm korona hastalarına acil şifalar versin. Diğer hastalarımıza da acil şifalar versin. Sanki burnum akacakmış gibi bir sesim değişti yine benim ya. Allah Allah. <laughs> Bir anda. Kan galiba şu dezenfektanı sıktı ya. O mu şey yapıyor, tıkadı beni bilmiyorum. Yani böyle arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla atlatacağız. Sevinçliyim. Şu an hani öyle bir şeyim kalmadı. Tekrar hani kendimi korumam gerekiyor. Çocuklarımı korumam gerekiyor. Dikkat etmem gerekiyor. Tekrar korona olabiliriz. Gerçekten zor illet. Rabbim düşmanımın başını bile vermesin. Yani bugün temizlikle geçti. Öyle bir şey yapmadım. Bana hani diyorsunuz temizlemeye kalsın bırak. Benim halılarım yün halı. İster istemez toz oluyor. Üç küçük çocuk var, ister istemez döküyorlar arkadaşlar. İnanın hani ben de temizlemek istemem ama hijyen açısından temizliyorum. Şöyle temizleyince rahatlıyorum. Bir de ev hani su falan da çekti. Biraz rem nutbet de oldu. O koku da tıkıyor açıkçası. O bakımdan dolayı. Bu arada şu yorumlara değinmek istiyorum. Bir daha da değinmeyeceğim arkadaşlar. Gerçekten hani böyle can sıkıcı oluyor. Bana gelip başka bir kanal sahibi hakkında yazıp soru yazıp ve o kişiyi kötülemeyin arkadaşlar. Şu şöyle bu şöyle, o niye video atmıyor, ne oldu, şey yaptı. Belki ben biliyorum neden atmadığını, belki bilmiyorum, belki kendisi paylaşmak istiyor. Bu annem de olsa, kız kardeşim, babam, arkadaşım, yani kim olursa olsun gelip bana sormayın ve o kanal hakkında da kötü yorum yapmayın. İstemiyorum. Biz yan yana geldim mesela, ailem olsun, kardeşim olsun, arkadaşım olsun, yan yana geldim video çekelim, hemen altına işte sen şöylesin ya o karşı tarafa şöyle böyle kötü eleştiriler, kötü yorumlar geliyor. İster istemez inanın bu insanın canını sıkıyor. Daha öncesinde de söyledim. Artık video çeken arkadaş çevremle video çekmeyeceğim. Ne onun kanalında dahil olacağım, ne kendi kanalıma dahil edeceğim. Sadece şöyle böyle. Yani hiç adını dahi geçirmek istemiyorum. Birkaç video çeken arkadaşlarım var biliyorsunuz. Dediğim gibi bir yan yana geldim mi, video çektim mi, böyle kırıcı aşağılayıcı yorumlar geliyor. Gidiyorsunuz ona yazıyorsunuz, geliyorsunuz bana yazıyorsunuz ya bir başkasına yazıyorsunuz. Böyle kırıcı aşağılayıcı ister istemez videoların içine de böyle bir şeyler laf söz geçtim ister istemez insanın canı sıkılıyor.
İster istemez insan üstüne alınıyor. Yani ben şahsen alınıyorum arkadaşlar. Ne yalan konuşayım. Onun için bundan sonra daha öncesinde söyledim. Video çeken arkadaşlarım videoma dahil olmayacak. Anne babam, kardeşim, kaynanam, sadece bunları izleyeceksiniz. Alışveriş bilmem ne. Gerçekten hani artık can sıkıcı olmaya başladı. Ve şuna değineceğim. Mesela geliyor o kanal hakkında bir başkası olsun ya da benim hakkımda gidiyor ona yazıyor ya bana yazıyor. Ve benim adıma açılan bir sahte hesap var arkadaşlar. Ekran profil resmi aynı. Özlem Murat Home ismi aynı. Ve benim takipçilerime geliyor, birkaçına altına kötü yorum yapıyor. Ondan sonra son dakika denk gelmiş bir tane takipçim. Bak Özlem Hanım böyle böyle girip baktım, yorum yapacaktım dedi ama abone sayısı, video içeriği yok diyor. O şahıs kimse gerçekten hani bu bayağı bir ileri dozları aşıyor. Benim adıma kanal açıp benim ekran resmimi kullanıp benim takipçilerime yorum cevabı veremezsin benim adıma. Bunu buradan belirteyim. Böyle küfür hakaretinde kırıcı aşağılayıcı yorumlar yapıyormuş. Valla o kişi kim bilmiyorum. Sadece ekran resmi atmış, almış bana atmış. Takipçilerim Instagram sayfasından birkaç arkadaş benim adıma takipçilerime cevap veriyor. Denk gelirsem, bana bildirim gelirse hemen onun şeyini tekrar alacağım. Ondan sonra nereden yazıyor, nerede oturuyor bakıp avukatımla görüşüp arkadaşlar hakkında davacı olacağım. Bunu söyleyeyim. Ya bu cüreti, bu kadar hani şeyi nereden bulabiliyorlar bu insanlar? Hiç mi korkuları yok? Yani ne bileyim, yani böyle artık insanlık nereye gidiyor bilmiyorum. Ondan dolayı da o yazan arkadaşa sesleniyorum. O hesabı sil. Benim adıma aynı isimle Özlem Murat Home diye temizlik aşkına yorum gelip yapma kardeşim. Bazıları gerçekten böyle açıyor. Hadi Instagram sayfasını geçtim. Instagram sayfasına fanlarım açıyor. Fan sayfası diye. Bazıları bana soruyor açabilir miyim? Diyorum yok istemiyorum, açma, tamam diyorlar. Kanalı siliyorlar. Bir tanesi de 3 erkek çocuğu ile hayat diye açmış, hala duruyor, kaldırmadı. Bazı arkadaşlar takip ediyor arkadaşlar. O kişi ben değilim, takipten çıkın. 3 erkek çocuğu ile hayat. Ekran resmi böyle arkamız dönük resim var. O kanalı takip etmeyin sayfayı Instagram sayfasından.
Ben değilim. Böyle arada tatsız olaylar oluyor tabii. Dediğim gibi böyle küfür, hakaret ben kanalımda istemiyorum arkadaşlar. Saygı çerçevesinde istiyorum. Birbirimizi kırmadan hani eleştirelim, yapalım, yanlışımız varsa düzeltelim, şu doğru, şu yanlış, birbirimize öğretelim arkadaşlar. Niye kalp kıralım ki? Dediğim gibi başka kanal sayfalarını gelip bana sormayın. Neden video atmıyor, neden şöyle, neden böyle, ben bilmiyorum. Belki paylaşmak istemiyor arkadaşlar. Kız kardeşimde de aynısını yapmıştınız. Artık yani dediğim gibi arkadaş çevremi dahil etmiyorum videolarım hiçbir şekilde. Bunu söyleyeyim. Ne onlarla çekineceğim, ne onlarla video atacağım. Yani artık bu karara vardım. Gerçekten hani yorumlar can sıkıyor, üzüyor beni. İster istemez böyle kafada soru işaretleri oluşturuyor bende. Acaba doğru mu, şey mi? Hani az çok birbirimizi tanıyoruz, şey yapıyoruz ama insanlar neden bu kadar ön yargılı oluyor bilmiyorum. Sadece bunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi en güzeli böyle. Ne karşı tarafı kırın, ne beni kırın, ne hakkımızda kötü yorum yapın. Bu böyle. Yani yazanları da artık annemin hakkında olsun, babamın hakkında olsun, o yazanları da yorumları onaylamaya alıyorum. O kişinin ismi geçerse yorumunu silip kaldıracağım arkadaşlar. Hani güzel yorum yapsa da kaldıracağım. Ve şunu söyleyeceğim. Kimse bir başkasının hakkında benim kanalıma gelip onun hakkında küfür hakaretti ya da benim hakkımda gidip başka bir kanala küfür hakaret şeklinde yazı yazmayın arkadaşlar. Gerçekten çok saygısızca bir şey oluyor. Anladınız siz.
Var ya baba. Var ya baba.
Sen var ya sen. Yani böyle canlar. Sizin dualarınızla ayaktayız. Hepinizden Allah razı olsun. Üzerimdeki tunikleri çok beğeniyorsunuz. Çok soruyorsunuz. Bu olsun, diğer tuniklerim olsun. Hepsini arkadaşlar pazardan aldım. Kimisini 20, kimisini 25, kimisi 30, çoğunlukla 20 TL'lik. Bazen 15 TL'ye bile düşüyor. Şunlar pazarın. Biraz kumaşı hafif şey arkadaşlar, sert. Hafif minnacık tüylenme yapıyor. Yani şu şekilde. Aha! Ne oldu? Acıdı mı? Gel. Aklımı aldın ya. Aklımı aldın ya. Kafana mı vurdu? Nerene vurdu? Orada mı?
Açıyor mu? Hı. Yani böyle pazardan alıyorum kıyafetlerimi. Memnunum. Güzel. Bir de yani Elsi Vakiki'den alıyordum arada. Bir tunik 60, 70, 80 liraydı. Dedim niye vereyim? 2-3 tane alır giyerim. Zaten o da yıpranıyor, bu da yıpranıyor. Soluyor rengi. Böyle canlar. Ben artık videomu sonlandırayım. Çocuklara hikaye okuyayım. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu zor zamanımda yanımda oldunuz. Kötü, kırıcı, eleştirici yorumlar yapanlar da oldu. Onlardan da Allah razı olsun. Böyle canlar, hoşça kalın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.